Bugün size matematiğin bir alt konusu olan mantık hakkında bilgi vermek istiyorum. Ve bu bilgiyi verirken de oyun oynayarak bunu yapmak istiyorum. Ve çok tanıdığınız Minecraft oyununu kullanarak mantığı elimden geldiğince basit bir şekilde anlatacağım. Bu çalışmaları yaparken siz de beni takip etmenizi, hatta benzer araçları kullanarak mantık konusunun ne olduğunu anlamanızı tavsiye ediyorum. Neler kullanacağız? Kullanacağımız bir Block of Iron diye ifade gördüğünüz bir kutu, metal bir kutu ki bunu E harfine basarak pek çok seçenek tercih edebilirsiniz bu kutuların içinden. Benim kullandığım bir lever var. Nedir lever? Buraya koyduğumuzda açılıp kapanabilen, sağ tuşa bastığımızda açılıp kapanabilen bir anahtar. Daha sonra şöyle birazcık yana doğru gidelim. Buraya kablolar yerleştiriyorum ki bu kablolar ne işe yarıyor bakalım. Açtığınız anda buraya elektrik geliyor. Kapattığımda elektrik gidecek. Bunun sonuna bir tane lamba koyayım istiyorum. Bakınız bu da elektrikli lamba. Anahtarı açtığımda lambanın yandığını görüyorum. Anahtarı kapatırsam lamba sönecektir. Şimdi aynı şeyi şöyle de yapabiliriz. Direkt lambanın üzerine bir anahtar koyabilirim. Önce basit konulardan başlıyorum. Bakın lambayı, anahtarı açtığım anda lamba direkt yanacak. Hatta burada da bir elektrik akımı oluştu. Kapattığım anda lamba sönecektir. Anahtarın kullanılması ve elektrik yapısı bu şekilde. Peki burayı bir temizlesem, şu lambamızı da kaldırsam, eğer ben buraya doğrudan bir ışık kaynağı koyarsam, o ışık kaynağı bana bir enerji sağlıyor, onu görebiliyorum. Yalnız bu ışık kaynağının ilginç bir özelliği var. Bakınız şöyle ki, buraya bir blok koyalım önce ve o bloğun üzerine bu ışık kaynağını yerleştirelim. Ve gidip anahtarımızı oynayalım. Anahtarı indirdiğim anda ışık sönüyor. Anahtarı tekrar kapattığımda ışık yanıyor. Buradan yola çıkarak şöyle geriye doğru dönüyorum. Önceden hazırladığım birkaç tane örneğim var. Şimdi öncelikle tersi uygulaması, yani az önce de gördük. Buna not deniyor mantıkta. Tersi uygulaması. Yani lambayı ben anahtarı burada kapattığım anda lamba yanıyor bu tarafta. Çünkü gördüğünüz gibi bakın buradaki meşalede ışık var. Kolu indirdiğim anda aslında elektrik geçiyor ama meşale ters çalışıyor ve bizim lambamız sönüyor. Peki bu tersi uygulamasının bir örneği. Başka örneklere bakalım. İki tane anahtarımız olsa, iki anahtardan herhangi birisini yaktığımızda bakın lambamız tekrar yanıyor. Bunu kapatalım. Lambamız söndü. İkinci anahtarı indiriyorum. Lamba yine yanıyor. Böylece mantıkta veya dediğimiz yapı, hangi anahtarı indirirsem indireyim karşımdaki lamba yanıyor. İkisini birden indirsem, birincisi ve ikincisi birlikte inse zaten birisinin inmesi yeterli. Bunun bağlantısını nasıl yaptık? İki tane anahtarım var. Akım oluşturdum ve lambamın yanmasını sağladım. Buna OR diyoruz, yani veya yöntemi ile iki tane seçeneğin herhangi bir tanesinin gerçekleşmesi lambamızı yakmaya sağlıyor. Peki bir de AND mantığı var. Biri olursa yeterli değil, ikisinin birden olması lazım. Bakınız burada da bu üçüncü örnek, şöyle birazcık uzaktan göstereyim. Bu örneğimizde meşaleler ters çalışıyordu. Meşaleler ters çalıştığı için farklı bir yöntemle bir mavi ile gördüğünüz blok üzerinde yerleştirildi. Hemen bakalım. Aşağı inelim. En sondaki lamba yanacak mı, yanmayacak mı? Düğmeyi yaktığım anda meşalelerden bir tanesi söndü. Ama karşı taraftaki lambamız yanmadı. Diğer kolu da indirirsek, yani anahtarı açarsak, şimdi iki taraftan da enerji gidiyor. Bunların ikisi de meşaleleri söndürdü. Bu meşaleler sönünce yine tersi olacağı için meşalede buradaki meşale yandı ve bu da lambamızı yanmasını sağladı. Kollardan herhangi birisini yukarıya kaldırdığımızda bakın burada elektrik akımı durdu. Buna karşılık meşale yanmaya başladı bir tanesi. Diğeri sönük. Fakat yanan bir meşale olduğu için bu mavi blokların üzerinde tersi Şurada gözüktüğü gibi sönmüş durumda. Bu da lambanın sönmesine sebep oldu diyebiliriz. Arkadaşlar bu videoda size bir de XOR var. Onu anlatacağım. XOR ne demek? Hemen açıklayalım. Şu anda ekranda gördüğünüz üzere anahtarlardan sadece birisi açık olduğunda lamba yanacak. Anahtarların ikisi de açıksa lamba kapalı, anahtarların ikisi de kapalıysa lamba kapalı olacak. Peki bunu yapmak için önce anahtarlarımızı yerleştirelim. Evet. Şimdi bunun için çıkarma işlemi yapmamız gerekecek. Onun nasıl yapıldığını göstereceğim. Böyle çizelim. Tam bu noktada yeni bir özellikten bahsedeceğim. Comparator, yani eksiltme özelliğini kullanmamız lazım. Ve ikisini yan yana kullanacağız. Doğrudan gelen akımı karşıya iletiyor ama yandan gelen akımı kesiyor. Yani eğer yandan bir akım gelirse arkadan doğrudan gelen akım durduruluyor. Peki şuraya bir kablo döşeyelim. Bu kablodan bir tane de şuraya döşeyelim. Evet. Buna da bir lamba koyalım. Tamam. Şimdi bunun çalışması için şunların da lambalarını yakmamız lazım. Tamamdır. Bakın şu anda ikisi de sıfır. Yani anahtarlarımız kapalı, lambamız yanmıyor. Ama ben bir tanesini çalıştırdığım anda lamba yanacak. Diğer anahtarı çalıştıralım. Evet, bunda da lamba yanıyor. İki anahtarı da açtığım anda lambanın sönmesi lazım. Gördüğünüz gibi iki anahtar açık ama lamba sönüyor. Neden? Çünkü comparator özelliği doğrudan gelen akımı alırken şu mouse'umla gösterdiğim şekilde yan taraftan gelen akımların kesilmesi sağlanıyor. Bu yüzden aynı anda iki tane anahtar açık olduğunda lambamız yanmıyor. Bir tanesini tekrar kapatalım. Evet. Bir tanesinden gelen akım artık lambayı yakmada etkili. İşte bu da XOR denen mantık yöntemi. Umarım eğlenceli olmuştur, umarım keyifli olmuştur. Siz de kendiniz denerseniz çok eğleneceğinizi tahmin ediyorum. Tabii daha pek çok kombinasyon üretebilirsiniz bunlardan. Başka videolarda bu konuda çekmeye devam edeceğim.